8 ay bekleyen küflenmiş eti mangalda pişirmiş reis. 8 ay bekleyen küflenmiş et. 8 ay beklenilmiş.
Merhabalar. <laughs> Önümde gördüğünüz gibi dana gibi bir et var. Bu önümdeki bir düve eti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kontrfile
Ne ıyı lan? 8 ay dışarıda beklemiyor oğlum. 8 ay dinlendiriliyor bu et. Yani özel dolapta dinlendiriliyor.
kısmını bütün şekilde İstanbul'da Farket Hanefi abiden aldım. Hanefi abi zaten benim arkadaşım, dostum. Böyle iyi etler çıktığı zaman ben ona diyorum abi bana ayır. Çünkü ben çok içerikte kullandığım için bana böyle güzel etler gerekiyor. Sağ olsun bana bir tane ayırmış. Bu arada da ben İstanbul'a bayağı bir zamandır gidememiştim. Geçen hafta başka bir program için gittiğimde çok kısa bir zamanım oldu Hanefi abiye uğramak için. O da dedi ki artık bu etin dedi çürüyor dedi, bunu al dedi.
Ben denerim.
Ben de böylece aldım çıktım. İstanbul'a kadar gelip de Farket'e uğramadan gideceğimi zannetmediniz herhalde, değil mi? Fazla vaktim yok.
16 Kasım 2022 diyor.
Hanefi abiye attım etlere. Selamünaleyküm. Abi ne haber?
Hoş geldin.
Bunlar benimdir.
Evet.
Siparişi verdik.
TR Patron teşekkür ederim 25 kişi abone ettiğin için de. Bu şu anki hali. Bundan 8 ay geçiyor üstüne değil mi? Yanlış anlamadım. Bundan sonra 8 ay daha bekliyor.
Bildiğin fosilleşmiş et alıyoruz buradan. <laughs> Vallahi bu bayağı eskimiş ya. He?
Bu et ne gramaj farkı yaşamıştır var
Bak küfe bakar
Güzel bir şey.
ya.
mısın, bak bak. Kaç tane deli tanıyorsunuz böyle küflenmiş et alacak? <laughs>
Altının değerini sarraf bilir, öyle deme.
Ha.
Aynen öyle abi.
Buradan belli zaten bonfile.
Evet.
Ben bunun değerini biliyorum.
Şimdi arkadaşlar et artık o kadar yaşlanmış ki şöyle bakın, buradaki küfleri görebiliyor musunuz?
Bu çok iyidir.
Artık burada beyaz küfler oluşmaya başlamış. Dry age sürecinde aslında bu tür şeyler normal. Bu tarafa baktığımız zaman bu taraf tamamen kemik gibi olmuş. Öyle sanıyorum artık 2 ayın üzerinde zamandan beri dinleniyordur bu et. Şimdi ben böylece aldım çıktım eti ama benim bunu evde işleme şansım yok. Şimdi arkadaşlar bunun bir tarafı şu kısmı kontrfile, bu tarafı bonfile. Arasında da T kemiği var. Bunu kestiğiniz zaman
Bu T-bone eti değil mi ya? Yanlış değilim. Bu böyle düz keserse T-bone oluyor.
bundan T-bone çıkar.
Arkadaşlar bir dakika. Bunun dış kısmı tıraşlanıyor. Dış kısmını tıraşladıktan sonra o etin orijinal güzel kısmı kalıyor. Bu evet. Bu çiğ de yenilebilir bence bu arada.
Şöyle alt tarafta kalınca bir kemik olduğu için benim bunu evde işlemem mümkün değil. Şimdi eti Hanefi abiden aldım ama burada sonuçta benim bütün kasaplar aynı zamanda arkadaşım, kardeşim. Buradan Mehmet'e gideceğim şimdi. Ondan rica edeceğim. Onda dikey testere var. Onunla bu eti bir temizleyelim, işleyelim.
Ha, tıraşlayacaklar.
Ondan sonra pişireceğiz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım.
Ama ben çiğ yemem ya.
Evet. Beşevler kasabına geldim. Şimdi burada Mehmet'e dilimletelim şunu. Mehmetçiğim kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Bu etin tadı çok iyidir bak ya.
Hoş bulduk. Sana bir fosil getirdim.
Aynen abi.
Şimdi şöyle bak yakından bir gösterelim.
Bunu bir temizleyecekler, izleyin.
Arka tarafı daha berbat. Şimdi bunu temizleyeceğiz Mehmet.
Oğlum dün mangalda bir ekmek pişirmişiz.
Tamamdır abi.
Mangaldan ekmeği bir kaldırdık. Hamburger köftesi aldık. Hani hamburger yapacağız. Ekmeği bir kaldırdık mangalda, simsiyah, bildiğin kanser garantili. Ben de gaza geldim, böyle şeye özendim. Hani eskiden böyle sobanın üstünde ekmeği pişirirsin de hafif yanık olurdu. Çok hafif bir yanık olur böyle. Çok hafif siyahlık. Hani her yeri kahverengi, belli başlı yerleri simsiyah ya. Bunun her yeri simsiyah. Ben de özendim, dedim ya bu eskilere götürür. Çok güzel olur bunun tadı falan. Ondan sonra bizim Namık da üstünü... Ben bunu Ankara'da Yüpelerin evde de aynısını yapmıştım, evet. Ondan sonra bunun üstünü şöyle hafif tıraşladık ettik. Baba hamburgeri ayarladım güzelce, bir ısırdım. Hani sadece ekmeğin o yanık tadı geldi. Bu kadar iğrenç bir şey olamaz. Boşa paramız gitti.
Hemen başlayalım.
Şimdi şöyle, bu taraf çok feci durumda. Ama bu taraf asıl en kıymetli
Sonra da ekmeği değiştirmeye üşendim. Eşek gibi yedim onu.
tarafı. Burası bonfilenin başı, burası da kontrfile. Şimdi bu porterhouse çıkaracağız buradan. Yani T-bone'un böyle en dolgun olan tarafı diyelim.
<laughs> T-bone.
Evet Mehmetçiğim, sendeyiz.
Tamamdır abi. Önce bir temizleyelim abi.
Tamam.
Bak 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 bak. Temizledikçe bak güzel kısımları çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Gördünüz mü? Ki oradan yine biraz daha alırlar. Bu mesela usta işi baba. Bunu sen ben ayıklayamayız yani.
Evet.
Bilen adam ayıklayabilir.
Birkaç tane gelip gideyim abi.
Tamam. Evet. Şimdi temiz ete ulaştık. Temiz ete ulaştık. Gördüğünüz gibi olayda bir bonfile
Yalnız güzel duruyor ha.
çıktı. Evet. Şimdi Mehmetçiğim bundan şöyle birkaç tane şey yapalım. Yani alabildiğimiz kadar porterhouse alalım. Geri kalanı da sıyıralım.
Tamam abi. Tamamdır abi.
Tamam. Şimdi Mehmet bunları biraz kalınca keselim. Yani tam böyle porterhouse daha bile kalın olabilir ha.
Evet, aşağı yukarı iki parmak.
Bir tane kes bir görelim bakalım.
Bu makineler de çok tehlikeli duruyor ya.
Şöyle bir bak abi.
Evet. Şu an bu iyi ya. İdeal.
Tamam abi. Devam ediyorum o zaman.
Aynen bu şekilde devam edelim.
Bak gördün mü şeyi var. Elle yapmayacağım bunu zaten. O tutamacıyla yapacaksın.
O yere düşmüyor değil mi ya?
Evet, şimdi 5 tane şöyle T-bone çıkardık arkadaşlar. Şunlar daha böyle bonfile kısmı geniş olduğu için bunlara porterhouse deniyor.
<laughs> P kemiği mi oldu?
Yani bonfilenin böyle en geniş olduğu yerler.
Porterhouse.
En baştan çıkıyor bunlar. Artık buradan sonra mesela şu
Arkadaşlar buna kötü diyenler et sevmiyor olabilir misiniz siz? Et sevmiyor olabilir misiniz?
artık porterhouse değil. Bu T-bone'a dönmüş. Bonfile küçüldüğü zaman bunun adı T-bone oluyor. Bu şekilde büyükse eğer porterhouse oluyor.
Porterhouse.
Şimdi şu kalan kısımda gördüğünüz gibi bonfileyi gösterir misin Mehmetciğim?
Hemen abi.
Şimdi bak, bu Mehmet'in şu an temizlediği kısım bonfile. Diğer tarafta, sağ taraftaki de kontrfile. Şimdi bundan sonra bir dilim daha belki T-bone çıkar ama ondan sonrası artık iyice bakın bonfile burada bitiyor ve
Bu arada kırmızı etin aromasını seven kişi bunu sever çünkü tamamen aromasını bırakıyor anlattıklarına göre. Tabii bak benim eniştem mesela et toptancısı. Enişteme gittiğimiz zaman, eniştem mangal yapacağımız zaman ama sevdiği kişilere çıkarıyor şimdi, anladın mı? Eniştem beni seviyor. Eniştem bana bir et çıkarıyor. Beklettiği özel böyle hani şey yaptı, dry aged yaptığı etlerden bir çıkarıyor baba.
Kuyruk kısmı kalıyor abi şöyle şey.
küçülmeye başlıyor. Evet. Şimdi biz bundan bir dilim daha çıkarırız. Geri kalan kısmını da artık kemikten sıyırıp direkt kontrfile olarak devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdi biraz daha ince bir dilim daha çıkarıyoruz. Evet, geri kalan kısmını artık bonfileyi bitirdik diyelim.
İzleyin oğlum, bilgi öğrenin biraz.
Evet.
Yarın bir gün bir yerde oturursun sohbet edeceğiz ya. Arkadaşlar hani büyük olduğu zaman kontrfile, işte Powerpuff muydu neydi la? Powerpuff falan bir şeyler dersiniz yani, anladın mı? O terimleri unutmayın.
Bundan sonrasını artık sıyırarak devam edelim.
Abi istersen bu taraftan da pirzola çıkıyor. Biliyorsun kontrafile ile Dallas'ın birleştiği yer burası. İki tane Dallas çıkarabiliriz.
Tamam.
Dallas Steakhouse.
Tamam. Bundan da iki tane pirzola çıkaralım.
Şöyle inceden bir alıyorum abi.
Evet. Arkadaşlar yine bu tarafın da kalıntılarını aldık. Şimdi temiz ete ulaştıktan sonra yine kalın Mehmetçiğim.
Tamam abi.
Evet. Bir tane daha aldım.
Evet abi.
Bu etin pişmiş halini çok merak ediyorum. Abi senin ablan mı var? Hayır. Ablam yok.
Evet. Şimdi şu kemik kısımlarını da temizlesin.
Oy ne güzel yağlı yağlı dışı da acaba yağ temizleyecekler mi?
Evet. Şöyle iki tane de pirzolamız hazır. Evet arkadaşlar, et artık kendini gösterdi. Gördüğünüz gibi şaheser maşallah.
Çok güzel duruyor ya. Çok anlamam öyle etten ama güzel duruyor.
Evet, şimdi kalan kısmını da artık kemiğinden sıyırarak kullanacağız. Bonfile bitti mi Mehmet?
Bonfile bitti abi maalesef ya.
<laughs> Dry age oldu mu uçları artık neredeyse hiç kullanamıyoruz.
<laughs>
Yine artık işte böyle ince bir fileto çıkarıp belki bir dilim et çıkartabiliriz yani.
Ha, ince ince her dilimini kullanacaklar yani.
İsraf edilmeyecek. O yüzden diyorum bilen adam yapabilir bunu. Ben yapsam anladım, buraya çöpe atarım belki.
Evet, şimdi bizim bu T kemiği dediğimiz kemiği de net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar.
Ayıklayamam. Rezil ederim eti. Ha, direkt kemikten sıyırıyor T-bone'dan.
Göster bakalım T kemiğini Mehmetciğim.
Bak bu T.
Şöyle abi.
<laughs> Ha, reis gelmiş bak, reis reis.
Aynen.
Reis arkada nasıl izliyor bak.
Göster bakalım T kemiğini Mehmetciğim.
<laughs>
Aynen böyle. Kemiği sıyırdık. Evet.
Şurada bir siniri var abi, onu alıyorum.
Tamam. Ne kadar fire çıktığını da bu arada göstereceğim. Daha şunların dışlarını tıraşlamadık biz.
Abone olanlar hoş geldiniz.
Ben onları videolarda gösteririm diye tıraşlatmadım. Ama normal şartlarda tabii çok ciddi bir fire veriyor et. Ama şu güzelliğe bak ya. Arkadaşlar bunlar da dry age kontrfilelerimiz. Evet. Bu kadar.
Şöyle abi.
Şimdi arkadaşlar bakın şu 3 tane porterhouse çıkardık bu etten.
Ne güzel et çıktı la.
Şöyle 2 tane irice T-bone çıkardık. 2 tane ince, artık bonfileleri bitmek üzere olan T-bone çıkardık. 2 tane kontrfilenin en başından antrikotla birleştiği yerden Dallas çıkardık.
Bounty.
Ve şu gördüğün gibi 6-7 dilimde kontrfile çıkardık.
Şuralarda güzel ha.
Şu gördüğünüz kemik, bunlar uçlarından çıkan kalıntılar.
Bu da T kemiği.
Bunlar da dışından temizlediğimiz kalıntılar. Ciddi bir firesi var. Mehmetciğim teşekkür ederiz.
Abi şimdiden afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim.
Mustafa'cığım her zamanki gibi merakımdan
Hacı baba.
<laughs>
köpeklere gidecek olan abicim tam 3 kilo.
3 kilo.
Evet, 10 kilo 700 gramdı ilk başta bak.
Evet.
Sadece %30 burada firesi var.
%30 firesi var. Bir de bu pişince falan da iyice küçülür.
Daha da ben bunların kenarlarını tıraşlamadım.
Ayıklanacak. Ha.
Demek ki 3,5 kilo.
Yani totalde %50'yi buluyor baba. Bir de etin
Etin yarısı gidiyor bak. 10 kilo eti böyle yaparsan 5 kilosu kalıyor. Pişirdin 3 kilo et çıkar pişince.
kuruması var ya.
Evet, o da var.
O hariç. Bayağı bir fire var.
Ama bu köpek yaşadı.
Köpeği boşver ben yerim abi.
<laughs>
Yani alırken, bunu kasaptan alırken pahalı olmasına dikkat etmeyelim arkadaşlar.
Seni alan yaşadı hesabı var ya. Evet.
Evet.
Hakkıdır.
Hanefi abiden aldığım o küflü eti Mehmet'le beraber işledikten sonra bu şekilde parçalar çıktı.
Ha, vakumladı.
Şimdi bunları vakumlayıp artık derin dondurucuya koyabilirim.
Mis gibi.
İstediğim zaman çıkarıp kullanabileceğim.
Hiçbir zaman bozulmayacak yani bu et.
Çok uzun bir aradan sonra tekrar merhabalar. Arkadaşlar bu artık böyle bir deney eti gibi oldu.
Bayağı bildiğin bayağı zaman geçmiş.
Biliyorsunuz bunu ilk başta ben aşağı yukarı bir 60-70 gün dry age haliyle aldım.
2022 idi.
Kuru dinlenmiş haliyle aldım. Sonra bende bekledi bir iki hafta kadar. Ondan sonra götürdüm kasaba.
İşlendi.
En son inanın ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Az önce videoya girmeden önce tarihe baktım. 26 Kasım'da yapmışım. Şimdi bak, 26 Kasım'dan bugüne kaç gün geçti?
8 ay.
176 gün önceydi.
176 günden beri bunlar kenarda bekliyordu derin dondurucuda.
6 ay.
Aslında bununla alakalı çok soru da geliyordu. Dinlendirdikten sonra nasıl saklayabilirim? Hemen tüketmezsem ne yaparım
6 ay öyle, 2 ayda önden var, 8 ay işte.
gibi sorular geliyordu. Aslında bu videoda ona birazcık yanıt oldu. Eti hem kuru dinlendirme yaptık, hem ıslak dinlendirme yaptık, hem derin dondurucuda beklettik.
Her şeyi var yani ette.
Hatırlarsanız ilk başta, tabii siz hatırlarsınız da benim için çok zaman geçti. Üzerinde küf vesaire bile vardı bu etlerin. Ete geçmeden önce mangalı yakalım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle kömürleri döküyorum. İki parça etim var. O yüzden de şöyle yarım kova kadar bir kömür işimi görecektir. Bonga tutuşturucuyu bu şekilde açıyorum.
Altına ah mis gibi yanıyor.
Tutuşturucuyu yakıyorum. Kömürleri de bırakıyorum. Yaklaşık bir 15-20 dakikaya bunlar hazır olur. Biz de bu arada artık etimizle ilgilenebiliriz. Vay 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 arkadaşlar.
Lan ben bile evde bile mesela bir et yapacağın zaman hani 10 dakika zeytinyağı falan bir şeyle böyle baharatla maharatla karıştırıp gaza geliyoruz. Oğlum dinlenmiş et yaptım 10 dakika amına koyayım falan hani. Tadı değişiyor ya, çok iyi oluyor falan. Bak bu et 8 ay. 8.
Şu kokuyu bir duymanızı isterdim. Bak aynı fındığa benzetiyorum ben bunun kokusunu. Aynı fındık gibi kokuyor. Yani şu dry age kokusunun hastasıyız. Hatırlarsanız bunu kasapta ben temizlettikten sonra şu en dışındaki kurumuş kısımları aldırmamıştım. Onları şimdi bu noktada alacağız. Şöyle şu buradaki renk bozulmalarını görüyorsunuz.
Şimdi asıl şey.
Bunlar kuru dinlendirme esnasında okside olan kısımlar.
Şimdi asıl tıraşı yapıyor işte. Buradan da bir 500 gram falan gidecek toplamda diyor yaptığımızda.
Son hali budur. Artık iyice temizledim görebildiğim kısımlarını. İki dilim etten yine bu kadar kalıntı çıktı arkadaşlar. Şimdi bu kalıntıları aslında hamburgerde değerlendiriyorlar. Tabii böyle çok küf olan kısımları değil.
He.
Daha temiz böyle sadece kuru olan kısımları. Onunla ilgili de bir içerik var aklımda.
Şey gibi hani tavuk dönerde de hani martı eti falan. Tırnağı, tavuk tırnağı falan <laughs> koyuyor.
Geçenlerde bir takipçimiz bir öneride bulundu. Kendi yapıyormuş. Benim de aklıma yattı. İnşallah onu da deneyeceğim. Önce tuz. Bolca tuzluyorum. Her ikisi de kalın parçalar. Şimdi bunun bu elimdeki Porterhouse diye geçen bir parça arkadaşlar. Aslında bu hani T-bone diyoruz ya, bakın şurada bunun şöyle T şeklinde bir kemiği var.
Evet. T kemiği var orada.
Şimdi bunun bir tarafı şu
Bunu bak, bu eti yapacaksın. Ondan sonra en son o elini alacağım. Bu eti zaten hani çatalla belli bir yerini çatal bıçak. Ondan sonra eline bir alacaksın o kemiği. Dişinle böyle kazıya kazıya yiyeceksin.
gördüğünüz bonfile, bir tarafı da kontrfiledir. Bolca bir et var burada bonfileden. Bu kısımlara porterhouse denir.
Değil mi?
Karabiber, Biraz da sarımsak tozu. Etler hazır. Mangal da hazır olmak üzeredir. Artık mangala geçebiliriz.
Acıkmışsın sen abi. Hafif.
Kömürlerimiz hazır olmak üzere. Şöyle
Şimdi bak ama bak şu da çok önemli. Sen bu eti al. Tamam mı? Ben sana bu eti vereyim ya da ben alayım. Bu etin en önemli kısmı bence eti bulursun bir şekilde. Bu etin pişirilmesi çok önemli. Sen bu eti alıp eşek gibi pişirirsen bitti. O etten bir daha hiç tat alamazsın. Bu etin en önemli kısmı şu an pişirilme aşaması. O yüzden pişirmeyi de bilmek lazım eti.
devirelim. Bugün soğuk ızgarayla yapacağız. Bu da farklı bir teknik.
Ha, soğuk ızgara. Mesela anladın mı?
Direkt
Farklı bir teknik diyor. Bana kalsa ızgarayı önden koy. Zaten kapkara bir ızgara olur. Böyle hiç temiz bir ızgara olmaz. Kapkara ızgarayı koyarsın. Belki 50 mangallık kir durur onun üzerinde o kurumuş yağlar falan. Tamam mı? Ondan sonra bir götten uydurma soğan. Herkes onu yapıyor ama işe yarıyor mu yaramıyor mu onu bile bilmiyoruz. Herkes o bir tane soğan alırsın. Soğanla bir geç bir de bir fırça at. Oo babacım mangal öyle yapılır falan. <laughs>
şöyle etleri koyuyorum. Şimdi bu teknikte etleri öyle bir kere çevirmiyoruz arkadaşlar.
Bak iyi dinleyin.
Birkaç kere çevirebiliyoruz. Dışı güzelce kızarana kadar bu şekilde. Hatta biraz da ateşi yaklaştıralım. Daha iyi kızarsın dışları.
Baksana abi mangal bile önemli ya.
Şimdi yağlı bir et olduğu için altta alevlenme yapıyor. Dediğim gibi
Ben alevlenme yaptım mesela hani. Ben burada olsam hemen tuz getirin kardeş. <laughs> Eti kaldırırım. Orada tuz dökerim mangalın üstüne falan hani. Saçma sapan şeyler deniyorsun yani, anladın mı?
alev yapıyorsa hemen çevirin arkadaşlar. Şöyle dışı kızarana kadar bu şekilde. Yine çeviriyorum.
Alev gelince çeviriyormuş mesela. Uy. Gulu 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 gulu.
Bu tekniği yabancı bir YouTube kanalında izlemiştim. Şimdi bugün şöyle dışları güzelce kızarsın diye bu şekilde pişireceğim. Bakacağım ondan sonra da fikrimi de söylerim size. Evet, artık moda girmeye başladı. Şöyle güzelce cızırtılar vermeye başladı.
İçi pişmez oğlum işte ya, izle izle.
Şimdi burada maksat etin tamamını mühürlemek.
Mühürlüyor değil mi?
Yani çizgisel şekilde değil de her yerini bundan nasiplendirmek. Şimdi bu tür durumlarda hep şöyle bakın, bir kaçış alanınız olsun. Çok alevlendiyse eğer is yapmasını istemiyoruz. Bakın bu arada. Alevler dindi. Tekrar buraya alıyorum. Evet arkadaşlar, bunun her yeri gayet güzel
Bak, tuz, hiç tuz dökme falan gibi bir şey yok, anladın mı? Şimdi işin ustasından izliyoruz arkadaşlar. Demek ki neymiş? Tuz dökmüyoruz. <laughs>
kızardı. Şimdi bunu kenara alıyorum.
Ha, ısıda pişirecek kapatıp ha.
Şöyle bakın, gayet güzel oldu. Son kez.
Evet arkadaşlar. Yağlı bir et olduğu için şöyle fokur fokur ediyor.
Tuzu döktü zaten. Hayır hayır. Etten bahsetmiyorum. <laughs> Kömürün üstüne tuz döküyoruz. Alev çıkınca kömürün üstüne tuz dökülür ya. Ben ondan bahsediyorum. Ete zaten döktü.
Bunların şu kısımlarına, yani kontrfile taraflarına birer tane prop koyacağım. Bu şekilde içlerini de takip etmek istiyorum.
Ha bak derece.
Çok fazla pişirmek istemiyorum etleri.
Kaç derece yapacak acaba?
Çünkü zaten aylardır dinlenen etler. Artık zaten elimle hissediyorum, pamuk gibi olmuşlar. Hiç daha fazla etleri üzmeye de gerek yok. Kontrfilelerin olduğu tarafa propları batırdım. Şimdi bunu en kenara çekiyorum. Bu tarafta ateş var. Kontrfileler biraz daha fazla pişse olur ama bonfile ne kadar az pişerse benim için o kadar iyi.
Kapatacak değil mi üstünü şimdi?
Bunu artık uzaktan takip edeceğim. Şu an bir tanesi 41, bir tanesi 44 derece görünüyor.
Baksana sisteme ya.
Zaten çok az bir yolumuz var. Bu şekilde kapağı kapattım.
50-55 derece mi yapacak?
Birkaç dakika sonra geliyoruz. An itibariyle tam 15 dakika oldu. Şunu kapatayım. Şu an bakın ikisi de 54 dereceyi yakaladı. Şimdi artık etleri alacağız. Şimdi şu proplarla işim bitti. Gayet güzel görünüyor. Proplarını çıkarıyorum. Evet, artık tadıma hazırız. Tadıma geçebiliriz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Hacı Reis.
Tam hoş bulduk.
<laughs>
Hoş bulduk. Yani bu etleri özlemişik.
Evet, bayağıdır yapmıyorum.
<laughs>
Vallahi ya bunlar bak geldiğim gibi dedim ki bu fark et.
Aynen.
Hanif'in eti dedim bu bak dedim bak.
Aynen. Şu arada babam daha her zamanki gibi son saniye geldi. Bu hangi et biliyor musun?
Vallahi bak.
O ver sanki son saniye geldi.
Ne dedin?
Fi tarihinde seninle gittik. İşimiz vardı, hemen girdim çıktım, hatırlıyorum. Kocaman bir et aldım böyle sırtımda.
Evet, evet.
Bu o et işte. Kaç ay olmuştur?
Anasını. Bak.
Tahmin et.
Ne unuttum ben onu. Kaç ay? 5, 6.
Bak onu aldığımız 6 ay olmuş.
2 ayda öncesi var.
Ondan önce de en az 2 ayı da orada var. 8 aylık et hacım.
He. Hanife sen bir tane daha böyle bir tane ayarla. Bir 6 ay sonralık yine yaparız inşallah.
Aynen. İkisi de aynı bunların.
He.
Baba herkesin ailesinde böyle bir etçi bir insan lazım ya.
Tamam mı? Şöyle bir tanesini şöyle alıyorum şimdi.
Of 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 of.
Of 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 of.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu taraf kontrfile tarafı nasıl kokuyor baba?
Nasıl elime ne kokuyor ya? Laf ya bırak bunu ben yalayacağım.
Evet. T kemiği bu.
<laughs>
Bak T kemiği bu işte.
El kemiği bu mu? Bel kemiği.
T-bone denmesinin sebebi bu. Şimdi önce şundan başlayalım.
Neyse bunu sonra. Hadi bismillah dur şöyle.
Dur bir ama bir ya mübarek insan.
Böyle yapalım hacım. Olsun be ya. Bu bunun cilası.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle.
Vallahi mis gibi kokuyor hacı ya.
Evet.
Tamam fazla yapma yazık ya çocuklara da kalsın biraz ya.
Tamam, şunu ayırırız.
Tabii.
Evet arkadaşlar bakın.
Haydi bismillah. Ben ilk şuradan şu yağlı yerinden deyim.
Şöyle pişme derecesi.
Bak şu çok güzel duruyor. Şu bak gözüküyor mu size? Aşırı güzel duruyor bak şu. Parçası çok iyi.
10 numara.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi ben de özledim ya. Bayağıdır yapmıyordum böyle steak. <laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum lokum. Ay.
Müsaadenizle bismillah.
Nasıl şapırdatma sesi geliyorsa sesi kısmışlar. Dur bakayım ben bir boostlayayım da size duyurmaya çalışayım o şapırdatma sesini.
Vallahi özlemişim ha.
Allah tekrarını nasip etsin derler ya inşallah.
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 Vallahi biz bunu unutmuştuk artık yani.
Evet evet.
Özledik ya.
Arkadaşlar bu eti tam deprem zamanı, aslında o depremin olduğu günlerde çıkarmıştım iki dilimini. O zaman çekmeyi düşünüyordum. Ondan sonra işte araya olaylar vesaire girince bıraktım bir yerde, unuttum artık. Ondan sonra geçen baktım. Ya dedim bu video yarım kaldı, şunu tamamlayalım. Ta 8 ay, yani toplamda 6 ay sonra nasipmiş.
Oo. Hacı abiye bak bak bak.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Şuraya bak be ya Mustafa. He.
Dur be, ona girme dur.
Yemeyin bunu ya. Kemik bu be.
Ama biraz sonra. Şimdi arkadaşlar bu taraf normalde sert olan tarafı.
Ha, daha yumuşak kısma da geçmedi.
Kontrfile sert tarafı nasıl?
Bu.
<laughs> Bu sert tarafı normalde. <laughs> Ama harbiden tuz istiyor şimdi. Babama da hak veriyorum ya. Tuzsuz gitmiyor.
Ya, susuz et.
Evet. Ot gibi oluyor.
<laughs> Nasıl yiyorlar ya?
Şimdi asıl bomba taraf burası. Bir de burayı da bak ateşten biraz daha uzak tuttum. O yüzden de
Bak bu çok dinlendirilmiş et olduğu için böyle gözüküyor ama bu var bir çok iyidir.
bunun içerisi bir tık daha belki az pişmiş olabilir ama şöyle bakın arkadaşlar. Lokum gibi ya. Gerçekten.
Şuraya bak biraz dağılıyor diye.
Onun her yerine ısı giriyor yani.
Öyle tabii canım bu.
Başlayalım mı?
Bak, baksana şuna bak. Bu bildiğin.
Yiyelim mi?
Evet. Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Müsaadenizle. Bu muhteşem.
Vallahi özlemişim ya.
Ki babam etçi değildir abi de bak.
Vallahi değilim ama gerçekten özlemişim ya.
<laughs> Teknik gayet güzel oldu arkadaşlar. Dışı gayet güzel bir şekilde her yeri mühürlendi. Hiçbir yanık kısmı yok gördüğünüz gibi. Yani sık sık çevirmenin suya hiçbir etkisi oldu mu derseniz bakın hesap ortada. Hiçbir etkisi yok.
Bak.
Gördüğünüz gibi bak şıp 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 damlıyor.
Sulu sulu la.
Bu kadar da sulu. Yani bu et pişirme olayı
Bu çiğ değil arkadaşlar, saçmalamayın ya. Çiğ diyenler muhtemelen eti falan şöyle yiyorsunuz.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Ne istiyorsun? Barazoğlu İbrahim Bey'in kahyasıyım. Beyimizi
Doğru bilinen çok yanlış var. Biz
Bu orta pişmişle az arasında bir et. Medium rare mı deniliyor? O kadar çok anlamıyorum da.
bu kanalda bunları sık sık dile getiriyoruz.
Bence öyle yani, kendi fikrim.
Neredeyse bildiğiniz her şeyi unutun diyeceğim yani. O kadar bu işte bir kural yok.
Medium rare bu ya.
Onu size söyleyeyim.
Orta az işte.
Yani birazcık etin ne olduğunu, nasıl piştiğini, o mantığı anlamak lazım bana göre. Evet Hacı Baba.
Vallahi Mustafa eline sağlık. Harika.
Evet, harika.
Et harika.
Evet.
Sen de bir harikasın.
<laughs> Allah razı olsun. <laughs>
İzleyiciler de bir harika. Bugün öyle harika olsun inşallah.
Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar şimdi dry age etler tabi günümüzde birazcık maliyeti yüksek. Gördünüz işte yani bu et daha hani hiç temizlenmemiş şekliyle aldım.
Pahalıdır ya.
Hani her şeyiyle bir göstermiş oldum size de. Hani ne kadar fire verdiğini ilk başta zaten kuruma sırasında en az bir %15-20 kadar en az atıyor. Ondan sonra bu kemikli bir et olmasına rağmen neredeyse totalde fire %50'leri buldu.
%50 yani şöyle düşünün. Normalde etin kilosu işte atıyorum 400 liraysa bu etin kilosu 800 lira. Daha hiç masrafı, bakımı, osu busu olmadan düz olarak kilosunun fiyatından bahsediyorum. Yani kestiği haliyle. Çünkü direkt mesela 10 kilo alıyorsa 5 kiloya düşüyor. Anladın mı? Uyduruyorum şu an. Fiyatı da uydurdum. Uyduruyorum. Fiyat uyduruyorum. Fiyata takılmayın. Fiyatı uyduruyorum arkadaşlar. Misal. Mesela normal etin kilosu atıyorum 500 liraya. Bu etin kilosu 1000 lira olur. Ondan sonra bir de bunun üstüne an itibariyle lol banım açıldı. <laughs> Bir de bunun üstüne bunun işte dry age süresi, eti bekletme süresi, bu ete bakması, osu busu. Çarp bir 2 ile 3 ile falan amına koyayım. 2 ile çarpsan hadi 3 ile çarpsan elektrik masrafı osu busu falan. 2500 lira falan filan, belki daha da fazladır.
O yüzden de hani dry age etlerin fiyatları normal ete göre daha pahalı oluyor. Yani çok fazla firesi olduğundan dolayı. Hani evde nasıl yapılırla alakalı kanalda videolar var. Onlara bakabilirsiniz.
2000 olur bence bunun şeyi.
Böyle yaptığınız zaman bir tık daha belki uyguna gelir. Ama şunu
Abartma amına koyayım oğlum, 8 ay bekletiyor adam sana bu et için. Bak adam bu eti sana 8 ay bekletiyor. 8 ay. Kilosu fiyatından bahsediyorum. 8 aylık bir et. 8 aylık eti adam sana normalde etin kilosu 500 ise 700 liraya mı versin amına koyayım?
Ben mi dedim beklet diye, bana ne? <laughs>
Bunu söylemem lazım. Yani çok fark ediyor ya. Yani şu eti ağzına attığın zaman bak şu an hala ağzımda sanki yiyormuş kadar yoğun bir aroma var.
Arama var ha.
Değil mi? Hiç gitmiyor yani.
Şimdi onu diyecektim. Arama
Ne zaman şöyle bir et yiyeceğiz be? Ha? Ama işte bunu bilen biri lazım, anladın mı? Bunu hani sen bu ortamda bu eti alsan da biz yani biraz argo konuşacağım. Biz bu eti biz piç ederiz. Anladın mı? Daha mangalda sucuğu zor pişiriyoruz amına koyayım. Sen yiyorsun baba. Normal etten bahsetmiyorum arkadaşlar. Böyle bir etten bahsediyorum. Bu profesyonellikte. Ben amanım sucuk koyduk dün. Sucuğu amına koyayım bir çıkardık. Sucuk koyduğumuzda böyleydi. Amanım küçülmüş. Kapkara olmuş.
var yani.
Evet, yani etin hem kendi tadı, kokusu, her şey çok yoğunlaşıyor. Bak samimi söylüyorum, şu an sanki yiyormuş gibi o dilim hala böyle tükürük üretmeye devam ediyor. Yani o aroma ağzınızda kalıyor. <laughs> Sen göz koydun ona belli.
Ben evet gözüm
Reis gözü koydu oraya bak, tuzluyor.
burada. Eline sağlık.
Afiyet olsun inşallah.
Hanifi teşekkür ederiz kardeşim.
Evet, bayağı bir zaman oldu.
Senden uzun zamandan paslaşamadık.
Evet, belki de son, yok sonra belki gitmişimdir ama belki de son o zaman gitmişimdir yani.
İnşallah. Evet vallahi bir telefonlaşalım inşallah.
Evet. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Elinize sağlık abim, çok güzel olmuş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.